16 Eylül 1985 yılında ailemin en küçük çocuğu olarak İstanbul'da dünyaya geldim. Ben doğduktan sonra bizimkiler ev satın aldığı için onlara uğur getirdiğime inandılar. 1 yaşındayken Tozkoparan'daki evimizden T Yakacık'a taşındık ya da göçtük diyebiliriz. Çizgi filmlere bayılıyordum. Ne bulursam o anda televizyonda ne varsa izlerdim. İlk özel televizyon yayınlandığında büyülenmiştim. Ama okul benim için hiç kolay olmadı. Öğretmen şiddet uyguluyordu. Eğitim değil korku tüneli gibiydi. Okuldan nefret etmeyi sağ olsun çok iyi öğretti. 5. sınıfta yeni bir okula geçtim çünkü bizimkiler Kartal'da bir binaya taşındılar ve yeni sınıfa adapte olamadım. Çok şükür yere düşüp bacağımı kırmıştım da böylece 5. sınıfı da hızlıca aradan çıkarmıştım. O yıllarda evde işler pek yolunda gitmiyordu. Evlerimiz, arabamız ne varsa babam hepsini satıp borsada kaybetmişti. Ergenlik dönemine girerken bu iyi olmadı tabii. Okulda zaten mutsuzdum. Ben resim yapmak, şarkı söylemek istiyordum. Sanat beni heyecanlandırıyordu. Ama bu konuda nasıl ilerleyeceğim hakkında hiçbir şey bilmiyordum. Tam liseye gideceğim sene 99 Ağustos ayında Marmara depremi oldu. Tüm sarsıntıyı bizzat yaşadım. Bir iki ay sokaklarda kaldık. Ve liseye başladım. Kestirmeden masa başı iş sahibi olmam için bu liseye yönlendirilmiştim. Benim zerre ilgimi çekmeyen, ilgilendirmeyen dersler, muhasebe, hesaplamalar. Çoktan sistemin içine girmiştim. Artık beni mutlu eden bir mesleğe yaklaşamayacaktım. Meslek lisesinde okuduğum için alanım dışında seçeceğim her bölümde üniversite puanım kırılıyordu. Lise sonunda staj yaptım hatta ve ilk paramı kazandım. Bir gün internette de gezinirken Çağlar'la yazışmaya başladık ve o gün hayatımın dönüm noktalarından birisi olduğunu bilemezdim. Sakarya Üniversitesi Sigortacılık bölümünü kazandım. Her gün trenle gidip geldim. Tren çok eğlenceliydi. Elbette uzaktı ama keyifliydi. Mezun olur olmaz kurumsal hayata başladım. Sigorta sektöründe çalışıyordum. Takım elbiseler, ofis masaları çok yorucuydu. Tüm gün iş yerinde geçen bir yaşam sürüyordum. Bana kalan 2 günde sadece dinlenmekle geçiyordu ama güvende hissettiriyordu. 2 yıl sonra evlendik. Küçük ama sıcacık bir evimiz oldu.
Beraber sabahlara dek sezon sezon dizi izler, PlayStation oynardık. Hayat sadece ikimizden ibaretti. Küçük dünyamızda biz bizeydik. Ama bir sabah işe geldiğimde gün akışı çok farklı akıyordu. Birçok insanın ismi çağrılıyor, sonra işine son veriliyordu. Tüm gün stresli bekleyiş sonunda akşam üzeri 4'te beni de çağırdılar. Ama ben bir hafta önce hamile olduğumu öğrenmiştim. Çalışan bir anne olmak isterken bir anda planlarım değişti. 2013 Aralık ayında kızım Duru'yu kucağıma aldım. Kaybettiğim bir uzvumu bulmuş gibi hissediyordum. Anne olmak heyecan vericiydi ve anne olmayı o kadar çok sevdim ki bir tane daha olsa dedim ve 3 yıl sonra da Yağmur aramıza katıldı. Tek bir çocukla ilgilenmekle iki çocuğa birden yetişmeye çalışmak beklediğim gibi olmadı. Sonra zorunlu bir dönüşüme girdim. Depresyonun içinden çıkmak için tüm tuşlara bastım. Yoga, meditasyon, terapi, kuantum. Bazı insanlarla, eşyalarla vedalaşmak durumunda kaldım. Böylece hafifledim. Nereye gittiğini bilmediğim bir yolun yolcusuyum. Akıştayım, andayım. Araştırdığım, öğrendiğim, neşelendiğim, üzüldüğüm, beni ben yapan her şeye, herkese çok teşekkür ederim. Yolculuğumun şükran dolu günlerimin bir parçası da burada, YouTube'da. Hoş geldiniz evime.